Oo, fillere bak Evren. Kocaman filler orada.
Ee, yeni bir video başlattım. Asya filleri alanına girdik. Evet, ben ilk fili gördüm. İşte işte önümüzde, önümüzde.
Evren filler var.
Geliyor.
Bakmıyor bak bak. Bakmıyor bak. Pil pil.
Hemen kaldı.
Plan onlar pil.
Ha?
Pil geliyor bak, daha fil var bak orada.
Bakın orada yazmışlar.
Aa, ana.
Fil fil.
Şey, gece.
Çiftle çevrili alana girmeyin. Ha, gir bakalım, sıkıştı girebileceksin.
Orada da var değil mi paşa? Koca koca filler var.
Maşallah.
Bak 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 gidip gel.
Tamam mı? Devam edeceğimiz. Devam. Hadi.
Gidiyoruz. Hadi.
Hadi hızlı gidelim o zaman. Evet, bakın.
Hani?
Heykellerle de desteklenmiş.
Bunlar var.
Winner, yani fil demek olması lazım. on üç Ekim iki bin on dörtte doğmuş bu yavru.
Deniz bebek var.
İzmir'miş adı. <laughs> Bebeğe bak sen. Bebeğe bak.
Bebek bak bebek yaptı.
İzmir bebek.
Ah. Bundan mı çekeceğim? Açık.
Yavru yavru.
İzmir bebek.
Yavru.
Anasının dibine mi yattı gari? Biri de gel. Bu baba mı acaba?
Begüm Can.
Belli zaten baba oldu. En büyükleri bu.
Bakın, e, doksan sekizde iki yaşındayken Hindistan'dan getirilmiş.
Allah dur.
Ee.
Şş, Emre tamam ini kapat.
Ay yok, insan gibi kalkıyor, şey gibi kalkıp bana.
Baba dedenin yanına git baba.
Bak.
Türkiye değil anasına.
Ha. Evren.
Fil var değil mi oğlum?
Bu, bu neden çıktı?
Hadi ben. Hadi fotoğraf çek bize.
Ben fotoğraf çekmiyorum. Video çekiyorum.
Ha tamam.
Sen oğlanlar çektir onu.
Ha.
Tekrar çıkmayayım gari. Ben şöyle Asya fili beş tondan, beş buçuk tondan bahsediyor ağırlığına. Fillerle ilgili bilgiler.
Serinliyorlar herhalde.
Asya fili, Afrika fili altı ton.
Sular yok, suyu girecek değil mi? Ha bak. Fışkırttırdı bir suyuna.
Afrika'da dört yüz on beş bin adet kalmış. Ama Asya fili kırk bin adet kalmış. Yükseklikleri bir bina boyunda. Uzaktan bakıyoruz ama yani ben onun yanlarına vardığımda bacaklarının arasında gibiyim.
O bebek mi?
Üç buçuk metre.
Biri baba, biri
altı nokta dört, yedi nokta üç metreye kadar fillerin öyküsü. Evet, işte burası böyle bir harika bir yer. İzmir Belediyesi'ni kutlamamak elde değil. Bakın, hatta girilmez denilen yerlerde de dikkat, elektrik var diyor.
Gördün mü diyor?
Filleri gördün.